Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Kuşlarımızı yemledik. Şu anda bir pulfa veriyorum. Böyle taşları var. Ama şu da bir pulfa. Görüyorsunuz kuşlar bunu daha çok seviyor. Şöyle içerisinde bir mayası da karıştırdım. Bir de güvercin kalk, yani kireç oluyor. Bir de böyle bir vitamin, bir toz. Onu verdik. Şu an bayıla bayıla yiyorlar. Burada taşları var. Burada yemleri. Şu anda kuşlarımız böyle. Evet, tepeli şebabımız. Mermeri erkek. Platin. Bunlar da tepeli mirolar. Arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaştırayım isterseniz. Bunlar da tepeli mirolarımız. Bunlar da daha yavru. Yeme düşmedi ama şu an indiler. Bu şekilde kuşlarımız, resasimiz böyle. Şöyle yeni yeme düşen yavrularımız için de ayrı bir yer yaptım. Şu şekilde. Biraz şu şekilde. Bunlar da yeni yeme düşen yavrularımız. Burada yemi, suyu. Onları orada veriyoruz. Çünkü onlar biraz anne babadan korktuğu için tam yemini falan yiyemiyorlar. O yüzden biz de böyle bir sistem yaptık. Havalar da iyi. Buraya salmanın içine bir küçük bir şey yaptık. Oraya bıraktık. Şu anda kuşlarımız bu şekilde. Yuvamız altına kum serdik yuvanın. Şu şekilde kumdur altı. Yavrularımız var tabi her zamanki gibi. Bu şekilde yuvalarımız. Bu şekilde istiyoruz. Şu şekilde benim oğlan oradan bağırıyor gene. Kısa bir video çekmek istedim kuşlarla ilgili. Böyle bu şekilde bayıla bayıla yiyorlar o şeyi, tozu. Onu bayağı sevdiler yani. Onu kaldırayım bari yemini yesinler. Çünkü bu olduğu zaman yemi de bırakıyorlar. Şimdi yavrulara kusacaklar. Bırakalım. Bunu alalım. Şerabimiz burada. Mirolarımız.
Bu şekilde arkadaşlar. Şu anda öyle bir kısa video çekmek istedik. Ha bu arada bir öneriniz, bir değişik bir şey düşünceniz olursa da memnuniyetle dinlemek ve yorumlarınızı almak isteriz. Yavrular için. <laughs> Gördüğünüz gibi buraya bıraktım. Bu kuş uçuyor. Buraya geliyor ki o tozu yesin. Ama şimdi bak tozu aldım. Taşı yiyorlar. Toz elimde olduğu için elime uçuyorlar. Yani belki şöyle gösterirsem bakarsanız neredeyse yani tozu yemek için elimde uçuyorlar. O şekilde. Şunu bırakalım. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle video çekmek istedim. Kuşlarımız bayağı da yani canlılar. Şurada öbür yuvam biliyorsunuz arkadaşlar. Yavruları o şekil yaptım. Eğer dediğim gibi başka önerileri olan arkadaşlarımız olursa tabii ki dinlemek isteriz. Ne tür bir şey olabilir, ne tür bir şey yapılabilir daha. Şu an bu şekilde arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız da bizi sevindirirsiniz. Çünkü dediğim gibi bu kanaldan öyle bir maddi bir beklentimiz yok. Sadece kuşçu arkadaşlarla, kuşçu dostlarla ve hayvansever <laughs> arkadaşlarımızla paylaşabilmek. Bildiğiniz gibi ihalelere gitmeye çalışıyorum burada. Videolar çekiyorum Almanya'da. Gidebildiğim kadarıyla, yani zamanım olduğu müddetçe pazara gidiyorum. Hani buradaki piyasayı da arkadaşlara göstermek, paylaşmak için biliyorsunuz bilgi ve nasıl diyeyim, bilgi paylaştıkça güzel oluyor arkadaşlar. O yüzden yani herkesin, her kuşçunun da kendine göre bir bilgisi vardır. Bilgilerinizi de bizle paylaşın ve kanalımıza lütfen abone olun arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diyeyim, artık akşam oldu. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle.